Beden benim bedenim, onu istediğime peşkeş çekerim, kime ne yahu? Tenasül organım benim yahu, istediğime peşkeş çekerim, kime ne? İstediğimle yatar kalkarım, kime ne? Nikah da neymiş? Bunu söyleyen, Allah'ın nikah yasasını reddeden, Allah'ın haram helal yasasını reddeden bir toplumun neticesi işte budur. Bugün de aynı mantıkla hareket edenler aynı azaba hazırlansınlar. İşte bunda ayetler var diyor Rabbimiz. وَمَا كَانَ اَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ. Ama buna rağmen yine de bu ayetleri duya duya, Allah'ın gücünü göreye göre insanlar imana yanaşmıyorlar. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Ama senin Rabbin ey peygamberim azizdir, rahimdir. İster inansın insanlar, ister inanmasın, Allah azizdir, rahimdir. Bir dosya daha, onu da inşallah hızlıca okuyacağız. Gelecek hafta bu sureyi bitirmeyi planladım. Ondan sonra Neml suresine başlayacağız. Bir dosya daha açıyor Allah. Kezzebe ashabul eyketil murselin. Eyke ashabı da elçileri yalanladı. İz kâle lehum Şuaybun elâ tettekun. Şuayb aleyhisselam dedi ki onlara, müttaki davranmaz mısınız? Allah'a kulluğa yönelmez misiniz ey kavmim? İnni lekum rasulun emin. Ben size güvenilir bir elçiyim. Fettekullâhe ve ati'un. Allah'a karşı takvalı olun, bana itaat edin. Ve mâ es'elukum aleyhi min ecrin in ecriye illa ala rabbil alemin. Şu davetime, şu elçiliğime karşılık ben sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Aynen önceki peygamberlerin daveti tekrar edildi. Sonra bakın, toplumunun yamukluğuna, toplumunun hastalığına dikkat çekmek üzere Şuayb Aleyhisselam şöyle buyurdu. Evful keyle, ey toplumum, ölçüyü düzgün yapın. Ve la tekunu minel muhsirin. Eksiltenlerden olmayın, azaltanlardan olmayın. Vezinu bil kıstasil mustakim. Dosdoğru bir terazi kullanın. Ölçüm biriminiz neyse, metre mi, kilogram mı, neyse, ölçüm biriminiz neyse dosdoğru ölçün, tartın. Kendinize almak üzere ölçerken de düzgün, başkalarına vermek üzere ölçerken de düzgün ölçüp tartın. Hani adam öyle yaparmış. Eskiden buğday ölçtükleri havaylar vardı. Havaylar bilirsiniz. Adam kendine almak için ölçerken şöyle havayının üstünden götürürmüş elini. Ama birilerine kendisi vererek ölçerken de şöyle bir tabandan daldırırmış. Ne bu? Bu Ölçüye ve tartıya hile karıştırmak. Bakın bu toplum da çok zengin bir toplum. Eyke toplumu çok zengin bir toplum. Asya ile Afrika'yı birbirine bağlayan ticaret yollarının kesiştiği bir bölgede yaşayan bir toplum. Medine'nin biraz daha uzağında yaşayan bir toplum. Yani gerçekten çok zengin bir toplum. Gelip geçen kervanlar sürekli oraya nema bırakıyor. Zengin bir toplum ama yine de yine de meşru ile yetinmeyen, gayri meşruya uzanan hastalıklı bir toplum. Paraların, gümüş paraların sağından solundan makasla kırpıyorlarmış. Eğer para on gramsa sekiz grama, dokuz grama düşürüyorlarmış. Yani bir sahtekarlık yapmaya çalışıyorlarmış. Bakın diyor ki Şuayb Aleyhisselam, ey toplumum yapmayın bunu. Zaten zenginsiniz ya, hiçbir ihtiyacınız yok. Allah sizi öyle güzel bir coğrafyada yerleştirmiş ki gelip geçen kervanlar size nema bırakıyor. Zaten zenginsiniz, hiçbir ihtiyacınız yok. Yani meşruyla yetinseniz de gayrimeşruya uzanmasanız olmaz mı? İnsanların ceplerine el atmayın. وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ اَشْيَاءَهُمْ. İnsanların eşyalarını, mal varlıklarını, alım güçlerini azaltmayın. Yani görünmeyen bir elle, enflasyonla insanların ceplerine el atmayın. O günün dünyasında kapitalist bir toplum, şu andaki Amerika'nın, şu andaki Hristiyan Batı'nın üstlendiği rolü üstlenmiş kapitalist bir toplum, belki de kapitalizmin temellerini atan bir toplum, Eyke toplumu. Bakın Allah'ın elçisi onları uyarıyor. وَلَا تَعْفَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. Yeryüzünde ifsad ederek, bozgunculuk çıkararak düzeni bozmayın diyor. وَاتَّقُوا الَّذ۪ي خَلَقَكُمْ وَالْجِبِلَّةَ الْاَوَّلِينَ. Sizi de sizden önceki atalarınızı da yaratan Rabbinize karşı müttaki davranın. Ona karşı saygıyla, edeple dolun taşın. Ona teşekküre, ona kulluğa yönelin dedi. Toplum ne dedi? Bakın toplum dedi ki: "Kalu innema ente minel musahharin." Dediler ki ey Şuayb, galiba sen cinlenmişsin. Bakın dikkat ederseniz peygamberlerin tümünün sözleri aynı. Çünkü hepsi aynı kaynaktan geliyor. Hepsi Allah tarafından görevlendiriliyor. Hepsinin sözü aynı, daveti aynı. Ama reddedenlerin reddediş yöntemi de aynı. Çünkü reddeden kafirlerin de atası ya da akıl hocaları iblis olduğu için bakın aynı sözlerle reddediyorlar. Az evvelki peygambere söylenen sözün aynısı. Diyorlar ki innema ente minel musahharin. Galiba sen sihirlenmişsin, sen büyülenmişsin. Ve ma ente illa beşerun misluna. E sen de bizim gibi bir beşersin ey Şuayb. Ve inne zunnuke leminel kâzibin. Ve biz zannediyoruz ki sen yalancılardansın. Sen yalan söylüyorsun. Bütün bunları kendin uyduruyor. Bir de utanmadan bunları bana Allah indirdi diye Allah'a iftira ediyorsun. Sen yalancının tekisin. Allah Allah.
Müslümanlar, yeryüzünün en şerefli insanına bu sözler söylenirse size haydi haydi söylenecek. Hiç üzülmeyin, canınız sıkılmasın. Birilerine din duyurma çabası içindeyseniz size de hakaret edilebilir, size de deli denebilir. Sana ne, niye anlatıyorsun bana diyebilirler. Yeryüzünün en şerefli insanı bir peygambere söylenmişse bu sözler bize de söylenecek, buna hazır olalım. Devam ediyor bakın toplumun sözleri. فَأَسْقِطْ عَلَيْنَا كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ. Ey Şuayb, gerçekten in kunte mines sadıgin. Sen Allah elçilerinden birisiysen, sen sadıklardansan, gerçekten sen bir peygambersen, haydi gökyüzünden üzerimize bir parça düşür de görelim. Allah Allah. Bakın şuna ya. Şunların ukalalığına, şunların kibirliliğine, müstekbirliğine bir bakın. Diyorlar ki, ey Şuayb, gerçekten sen bir Allah elçisiysen, haydi gökten üstümüze bir parça düşür de görelim. Bir yıldız mı, bir güneş mi, yoksa bir bulut mu, ne düşüreceksen gökten üzerimize bir taş düşür, bir kütle düşür de gerçekten biz de senin bir Allah elçisi olduğunu anlayalım, sana iman edelim. Şuayb Aleyhisselam dedi ki, Kâle Rabbi a'lemu bima ta'malun. Sizin ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, neye layık olduğunuzu bilen ben değilim, benim Rabbimdir. Allah Allah, ne müthiş bir ifade. Ey kavmim, siz yanlış kapı çaldınız. Galiba beni Allah'la karıştırdınız. Ya benim gökten bir azap indirmeye gücüm yetmez ki. Ben Allah değilim ki. Siz Allah'tan istenmesi gereken bir şeyi benden istediniz. Cahilce bir söz söylediniz. Sizin neye layık olduğunuzu ben bilemem. Ben gökten bir azap da indiremem. Hatta Peygamber Efendimiz de söylüyordu ya, ondan da bir azap istediler de eğer benim elimde olsaydı şimdiye çoktan canınıza okumuştum. Benim elimde değil ki gökten bir azap indirmek. O Allah'ın elinde. Ben de bir insanım. Ben de sizden farksızım. Ben de aciz bir kulum. Zaten peygamberlerin varlık sebebi de budur. Ey insanlar, beni Allah'la karıştırmayın. Bana Allah sıfatlarını yüklemeyin. Allah'a dua etmeniz gerekirken bana dua etmeye kalkışmayın. Allah'a, yalnız Allah'a sığınmanız gerekirken sakın bana sığınmaya kalkışmayın. Allah'tan istemeniz gereken bir şey benden isteyip beni tanrılaştırmaya kalkışmayın. Ben bir insanım. Ben aciz, sizin gibi zavallı bir insanım. Anası kuru ekmek yiyen yetim bir çocuğum ben. Hepsi bu. Bakın Şuayb Aleyhisselam diyor ki yanlış kapı çaldınız. Beni Allah'la karıştırdınız. Ben size bir azap gönderemem. Fekezzebuhu. Bakın Şuayb Aleyhisselam hatibul enbiyadır. Peygamber Efendimiz bir hadislerinde buyururlar ki Şuayb Aleyhisselam peygamberlerin hatibidir. En güzel konuşanı, en güzel hatibi, en güzel hitap edenidir. Düzgünce ifadeler, belir ifadeler, açık ifadelerle toplumunu uyardı. Allah diyor ki bakın fekezzebuhu, onu yalanladılar. Mesele bu ya zaten. Peygamberi yalanladılar. Yalanlamayla alakalı geçen hafta da bir şeyler söyledim. Şöyle diyorlar bakın. Ey Şuayb, tamam Allah'a kul olalım ama sana itaat de nereden çıktı? Senin örnekliliğin de nereden çıktı? Sana tabi olma emri de nereden çıktı? Tamam Allah'a kul olalım, Allah'a itaat edelim de ama biz sana itaat etmeyiz. Sen de bizim gibi bir insansın. Allah'a kul olalım da hayatın programını biz kendimiz yapalım. Tamam Allah'a kul olalım da kulluk örneğini biz kendi içimizde bulalım. Hocamız diyelim, değerli üstadımız diyelim, muhterem abimiz diyelim, işte aziz şeyhimiz, efendimiz diyelim. Örneği kendi içimizden bulalım. Tarih içinde bütün insanların itirazları bu. Bugün de öyle. Bugün de öyle. Ya sünnetten bize ne, elimizde Kur'an varken? Peygamber de ne olacakmış? Peygamber de kimmiş? O zaten bir posta memuru. Kur'an'ı bize ulaştırıveren bir posta memuru diye. Bugün de insanlar peygamberi yalanlamaya çalışıyorlar. Ama unutmayın, peygamberi yalanlayanlar Ad kavmine benzermiş. Peygamberi yalanlayanlar Semud'a benzermiş. Hepsi kezzebe, kezzebe, kezzebe yaptı. Peygamberi yalanlayanlar helak olmuş Şuayb Aleyhisselam'ın kavmine benzermiş. Bakın kezzebe yapıyorlar. Allah da diyor ki فَأَخَذَهُمْ عَذَابُ يَوْمِ الظُّلَّةِ, bir bulut azabı, bir gölge azabı onları yakalayıverdi. İnnehu kâne azâbe yevmin azîm. O gerçekten büyük bir günün azabıydı. Nasıl bir şey? Bakın bir bulut çıkmış karşıdan. Şuayb Aleyhisselam topluma yalvarıp ağlayıp sızlıyor. Ey kavmim, azabınız yaklaşıyor. İşte şu bulut içinde size azap getiriyor. Ne olur son fırsat. Gelin bir tevbe edin. Gelin bir pişmanlık ortaya koyun. Gelin iman edin. Değilse azap geliyor diyor. Kavim ne diyor biliyor musunuz? Yalan söylüyorsun ey Şuayb. O bulut bizim arazilerimize rahmet getiriyor. O bulut bizim tarlalarımıza yağmur getiriyor. Yalan söylüyorsun diyorlar. O bulut yaklaşıyor.
Buluttan bir gölge, bir duman çıkıyor. Nasıl bir şeyse bilmiyorum. Hani bazen bir sis çöker de göz gözü görmez değil mi? Ne kadın kocasını görebilmiş, ne baba evladını görebilmiş, ne kardeş kardeşi. Bir feryat, bir çığlık, koskoca bir şehir, koskoca bir ülke zehirli bir gazla zehirlenip yerlere serili vermişler. Allahu Ekber. İşte bir toplumun daha acı neticesi. İnne fî zâlike le ayeten. Bunda ayetler var. Ölçüyü tartıyı bozmayın ey Müslümanlar. Başkalarının haklarını yemeyin ey Müslümanlar. Sonunuz Eyke toplumuna dönebilir. Sonunuz Şuayb Aleyhisselam'ın toplumuna dönebilir. Bu dünyada bir helak yasasıyla karşı karşıya gelmeseniz bile bir ölümle zaten Allah huzuruna gideceksiniz. Ona dikkat edin dedi. İnne fî zâlike le ayeten ve mâ kâne ekseruhum mu'minin. Ama insanların çoğu iman etmiyorlar, imana yanaşmıyorlar. Burada kalalım. Önümüzdeki hafta kaldığımız yerden devam etmek üzere Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.